Herkese merhabalar arkadaşlar. Dogscoin'den sonra listelenecek olan yeni Telegram botumuz belli oldu. MemeFi Coin dokuz Ekim'de listelenecek. Aynı zamanda resmi Telegram kanalı bu konuyla alakalı bir açıklama paylaştı. Şimdi size bunu aynen aktarıyorum. T G E tarihi dokuz Ekim iki bin yirmi dört olarak belirlendi. Memefi birkaç üst düzey merkezi borsada listelenecek. Bununla ilgili haberler ve en iyi memefi destekçileri önümüzdeki haftalarda yayınlanacak diye de belirtilmiş. Bunları Telegram kanalımda sizlerle paylaşacağım. Airdrop dağıtımı neye göre dağıtılacak ve bu konular hakkında da sizlere videolar üretmeye devam edeceğim. Takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bunları kaçırdığınızda pişman olabiliyorsunuz. Dogs'u kaçıranlar aynı şekilde. Dogs'u ilk duyuran kanallardan biri de benim. Listelenmeden önce herkese açık bir airdrop kontrol aracı mevcut olacak. Ya kazanacaksınız diyor ya da bunları yakacaksınız. Sizin tercihiniz diyor. Şimdi hemen botu başlatalım. Açıklama ve yorumlar kısmında botun linki olacak. Sizlere oyun detaylarını aktarayım. Botu başlattığımızda en üstte bizim bakiyemiz gözüküyor. Benim elimde şu an altmış milyon yedi yüz yirmi altı bin var. Bunu bir kenara koyalım. Onun altında Mona ve Level iki var. Yanında da finans ağı diyor. Bu da bir klan arkadaşlar. Mona ile başlayalım. Level'ları size anlatayım. Buraya tıkladım. Burada level sistemi var arkadaşlar. Hamster Kombat'ta nasıl on bir level varsa burada da on üç level var. Görmüş olduğunuz gibi en sona geldim. Ve bu level'lara erişebilmek için tıklamanız gerekiyor. Hasar vermeniz gerekiyor bu karaktere. Birinci karakteri geçip ikinci level'a gelebilmek için beş bin hasar vermeniz lazım. Yani beş bin kere tıklamanız anlamına geliyor ama bunu güçlendirmelerle, iksir var, canını daha da azaltıyor. Bu gibi şeylerle daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Zaten video içerisinde bunları da size anlatacağım. Gördüğünüz gibi on üç level var. Bunu da bir kenara koyalım, bilin. Son seviye ve tabii ki level'ı en yüksek olanlar daha fazla buradan coin alabilir diğerlerine göre. Burada finans ağı klanını kurdum. Bu klana da katılmanız için sizlere link bırakacağım aynı şekilde açıklama kısmında. Sizde bu boş olacak. Mesela burada dilediğiniz şekilde katılabileceksiniz arkadaşlar. Burada da klandaki oyuncularla birlikte daha fazla coin kazanacaksınız. Daha fazla hasar vereceksiniz karaktere. Bu gibi artıları olacak. Detayları daha sonrasında sizlere sunacağım. Burada da zaten çalışma mantığını anlatıyor. Bakın daha fazla hasar vereceksiniz vesaire vesaire daha fazla kazanacaksınız diyor. Bunu da anladınız.
Şu görmüş olduğunuz şey karakter arkadaşlar. Bakın dokuz kere sayıyor bende. Neden? Çünkü ben bunları güçlendirdim. Yani normalde siz ilk başlattığınızda birer birer hasar veriyorsunuz tıkladığınızda. Bu karaktere bu şekilde vurarak hasar bırakmış oluyorsunuz. Burada bakın en solda altta bulunan kalp şeklinde yüz elli beş bin altı yüz elli altı canı var şu an. Normalde karakterin toplamda iki yüz bin canı vardı ve ben bunu vurarak yüz elli beş binlere kadar çektim. Şu an daha da azalıyor bakın. Bu cana bittiğinde ben level atlayacağım. Yani başka bir karaktere geçiş yapmış olacağım. Ve tabii ki level atlayınca bana ekstra coin de veriliyor hediye olarak her level'da. Bunu da anladınız. Sağ tarafta en altta wallet'ın üstünde bakın enerji var. Bu da sizin enerjiniz. Bu şekilde vurdukça enerjiniz azalıyor. Aynı şekilde karakterin canı da azalıyor arkadaşlar. Burada bakın bir saat elli dakika sonra Tap bot diye bir seçenek var. bir saat elli dakika sonra bana yüz otuz bine yakın coin verecekmiş. üç saatte bir girip bunu claim ediyorsunuz. Tabii ki bunu ilk defa yapıyorsanız güçlendirmeniz lazım. O da en solda altta bulunan boost kısmında tıklayalım. Burada görüyorsunuz bakın. Gördüğünüz gibi tap bot var. Bunu üçüncü seviyeye kadar getiriyorsunuz. Zaten son seviye. Damage kısmı hasar verme kısmı. Level dokuz olduğum için vurdukça dokuz kere hasar veriyor. iki yüz elli altı bin verirsem bunu onuncu seviyeye getirebilirim. Onaylıyorum. Bakın hemen geri gelip sizlere göstereyim. Artık vurdukça onar onar canı azalıyor karakterin. Yani burada bir milyon level isteyecek mesela. Bir level'a geleceksiniz. bir milyon canı olacak bir karakterin. Ben burayı bir milyon kere tıklayamam, bu oyunu bırakıyorum tarzında şeyler düşünmeyin diye söylüyorum. Bu şekilde vurdukça canı azalıyor. Tabi bununla da sınırlı değil. İsterse yüz bir vuruşunuzda yüz kere gitsin. Bazı şeylere erişmek zaman alabilir. O yüzden oyun içinde bize boost kısmında sol altta bakın turbo veriyorlar. Bu turboyu da günde sizlere üç kez ücretsiz olarak veriyor. Clean boost diyelim bakın. Şurada iksir var. Bu iksire tıkladığınızda bunu zehirliyor arkadaşlar ve vurdukça bakın yüz yüz gidiyor. Canı azalıyor. Sol altta görüyorsunuzdur. Bunu günde üç kere size veriyor. Belirli bir süre boyunca, otuz saniye boyunca diyelim. Daha da az olabilir. Bu şekilde karakterin canını yüzer yüzer getiriyor. E tabi sizin burada bir ise vuruş gücünüz on olacak. Vurduğunuzda onar onar gidecek. iki ise yirmi yirmi gidecek. beş ise elli elli gidecek. Mantığı anladınız. Boost kısmında en altta yeşil buton var. Buraya tıkladığınızda damage kısmını güçlendirerek bunu arttırabiliyorsunuz.
Enerji kısmı damage'in altında sizin canınızı temsil ediyor. beş yüz on iki bin verirsem bakın sağ altta benim beş bin beş yüz enerjim vardı. Bunu yükseltiyor. beş yüz beş yüz arttırıyor arkadaşlar. Burada bunu anlatıyor zaten. Bakın buna tıklayayım. Buradan diyor ki bunu güçlendirirsen beş yüz on iki bin coin'in gidecek. Bunları onuncu seviyeye kadar getirip yapabilirsiniz. Size kalmış. Level atladıkça, bakiyeniz çoğaldıkça bunları güçlendirip son seviyeye gelmeyi bekleyebilirsiniz. Recharging Speed de sizin enerjinizi daha hızlı bir şekilde dolmasını sağlıyor. Günlük bir iki kere sizlere veriliyor. Turbo bakın günde üç kere kullanabiliyordunuz. Bunu başka şekilde de kazanabiliyorsunuz. O da nasıl oluyor? Bakın ortada bulunan mavi bir şey var. iki yüz, iki bin dört yüz doksan iki tane var elimde. Bu Spain kısmı. Burada çarktan size belirli şeyler çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi Spain bir x diyor. elli tane elli elli yazıyor şu an gördüğünüz gibi. Bunu iki x yaparsam aslında ben bunu bir kere çevirdiğimde iki kere çevirmiş olacağım ve ona göre ödül verecek. Üstü otuz bin coin kazandım. Bunu ben arttırıyorum. üç x yaparsam üç kere yapmış olacağım. üç kere çevirmiş sayacak benim ve seksen beş altın veriyor. Bakın benim yukarıda iki bin dört yüz seksen yedi tane Spain hakkım var. Bu da nasıl kazanılıyor? Siz level atladıkça, arkadaşınızı davet ettikçe kazanılabiliyor ve ekstra olarak da görevler var. Earn kısmında bu görevleri yerine getirerek bu Spain hakkını kazanabiliyorsunuz. Mesela ben bunu şu an bin yapacağım. Bakın bin tane yapmış sayacak ve on yedi milyon altın kazandım. Birçok şey verdi. Bir daha yapalım. Gördüğünüz gibi yine altın verdi. Bu şekilde bunu da anlattım. Onun üstündeki şeyi de anlattım. Burada Tapbot üç saatte bir sizlere coin veriyor. Bunu da anladınız. Bakiyeyi, klanı, level'ı hepsini anladınız. Dokundukça hasar veriyor. Bunu da anladınız. Burada canı kırk bir bine düşmüş bakın gördüğünüz gibi. Level atlayacağım. Bunu bugün hallederim. Enerjiyi de, canı da anladınız. Statü kısmı burada beş seviye var. Bakın. Görüyorsunuz. Bunların hepsini ben tamamladım ve son seviye Diamond. Bunun sonu yok. Burada aslında bunu anlatıyor. Silver, Gold, Platinum ve Diamond. Silver modunu geçebilmek için bir milyon coin'iniz olması lazım. Gold moduna gelmek için üç milyon coin, Platinum moduna gelmek için beş milyon ve Diamond'da yirmi milyon coin'e ulaştığınızda en son şeye geliyorsunuz ve burada arkadaşlar bunun artık sonu olmuyor. En sona gelmiş oluyorsunuz. Burada ilk beşte olan kullanıcılar yüzde otuz daha fazla hasar verebiliyor. Diğer oyunculara farkı olsun diye. Başarı kısmı da bu şekilde Hamster Kombat'ın başarıları gibi düşünebilirsiniz bunu da. Earn kısmına geldiğimizde Burada çeşitli görevler var. Kampanyalar var. Bunları yapabilirsiniz. Bakın burada YouTube videoları var. Birine tıklayayım mesela. Bu şekilde görev başarılı bir şekilde yapılmış oluyor. beş yüz bin buradan coin kazandık. Görevleri de bu şekilde yapıyorsunuz. Bazı botları başlat diyor. Buradan sana diyor beş tane Spain vereceğim diyor. Buna tıklayalım mesela. Kanala katıl diyor mesela. Katılmayabilirsiniz ama garanti olsun diye katıl deyip sonrasında geri çıkarsınız. Çünkü çok fazla Telegram'da bot birikmesin, karışabiliyor. Onaylıyorum buradan. Evet, katılım sağladık. Burada yine bize ödül verdi ve iki tane Spain verdi. Yine aynı şekilde bunu da yaptığınızda mesela başlat diyor Telegram botunu. Gördüğünüz gibi geri geliyorum. Tabi bunları geri tekrar silebilirsiniz, çıkabilirsiniz yani. Bu şekilde bize buradan ödülü vermiş oldu. Yani Simple Coin'i vesaire göstermiş bakın. Bunlara katılarak görevleri hallediyorsunuz. Kimi görevde video izletip içinden bir şey soruyor. Bunların cevabını ben Telegram'da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar.
You are losing small part.
En çok tekrar oynatılan anlara bakabilirsiniz burada. Evet bakın sekiz dakika sonra soruyu soracak ve görevi göndereceksiniz. Telegram'da bunların cevaplarını paylaşabilirim ama çok uzun olabilir. Bu yüzden sizler de bunu direkt görebilirsiniz videonun içerisinde ama bilmeyenler için yine de paylaşım yapacağım. Oraya katılabilirsiniz. Görevler bu şekilde, daha fazla uzatmak istemiyorum. Anlamadığınız yer olursa sorarsınız. Tek tek bunları yapın, puan kazanın. Invite kısmı arkadaş davet ediyorsunuz burada. Bu şekilde elli bin coin veriyor. Wallet kısmında da bunu öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve buradaki şeyleri kopyalayın, kaybetmeyin arkadaşlar. Not defterinize yazın. Continue deyip devam ediyoruz. Yes deyip onaylıyoruz. Bakın burada bize sorular soruyor. İkincisinde ne yazıyordu diyor. Burada da arkadaşlar cüzdanımızı bağlamış olduk, halletmiş olduk. Linea Network ağı kullanılıyor ve burada yatırma çekme işlemleri için detayları aktarıyor aslında. Şu an için bunlarla bir işimiz yok arkadaşlar. Listelenmeye yakın ben size bunların detayını anlatacağım. Burada cüzdanı halletmeniz yeterli, kurmanız yeterli. Orada size iki yazıyorsa ikinci kısımdaki kelimeyi soruyor. Onu seçiyorsunuz. Atıyorum beş yazıyor. beşinci kısımdaki kelimeyi soruyor. Onun ekran görüntüsünü alarak bu şekilde devam ediyorsunuz. Wallet da bu şekilde. Genel olarak uygulama bu şekilde. Videoda çok uzun olmasın. Aklınıza takılan yerler varsa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Emeğimizin karşılığını alabilmek adına videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Telegram'a da hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın.